Tut. Al bakalım. Gel al, gel gel gel, yakaladım. Hop zıpla. <laughs> Yakala yakala, yine yakalayamadın. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Saçların elektriklendi hep. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Tut, zıplıyor musun? Zıpla. Hadi bunu da tut. Tut balonuna. Hop. Yakaladın. At bakalım. At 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 çabuk. Hop aldım. Nevra tut. Tut tut tut. Balonu da tut. Tut anneciğim. Aferin sana. <laughs> Kalk zıpla. Kalk. Zıp zıp yap. Zıp zıp zıp. <laughs> Bunu da al. Al bakalım. Hop. Yakalayamadın. Yakalayamadın. Al bunu da. Ay düşeceksin yavaş. Tutamadın. Aldın mı? Tut şimdi, balon geliyor. Yakala. <laughs> Hop yap. Saçların elektriklendi. <laughs> Saçlara bak. Bakayım bakayım saçlarına. Bakayım saçlarına. Ay Allah, şu saçlara bak. <laughs> Gel. Ay dur dur, balonla elektriklendirelim dur. Hop bekle bekle. Bekle bak şimdi, bak bak dur. Bekle bak. <laughs> Çok komik oldu. Nevra saçlarına bak. Bekle şimdi bak sana ne göstereceğim. Bekle. Ay çok komik oldu ya. Havaya kalktı hep saçların. Şuraya bak. Tut balonu tut. Yakala. Yakala. Şşt. Tut bunu da. <laughs> Yakalayamadın. Ay. Zıpla. Zıp yap. <laughs> Düşersin yavaş. Çok mu eğlenceli? Çok mu eğlenceli? Al bakalım. Yakaladın mı balonu? Hop. Aferin sana. Hadi at bakalım son kez. Bay bay. Bay bay yap. Hadi bay bay yap. Bay bay yapmanı istiyorum. Kapatacağım. Yeter yeter. Kapatalım kapatalım. <laughs> Tamam bay bay yap, bir daha çekeceğim.
Bye bye.
Görüşürüz. Görüşürüz eder misin?
Görüşürüz.
<laughs> Aferin sana. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.